Bu filmi seyrettikten sonra bir süre yemek yemekten iğrenebilirsiniz. İnsan yemek yemekten iğrenir mi? Normal şartlarda hayır ama bu filmi seyrettikten sonra buna bir garanti veremiyorum. Şahsen benim bu videoyu çekerken bile midem hala düzelmedi.
Es asqueroso.
Bu uyarıdan sonra gelelim filmimize. İspanyol yapımı filmin orijinal adı Türkçe'de delik anlamına geliyor. Zaten filmde bu sözcüğü sık sık duyuyoruz.
Por favor, quédese en su lado del hoyo.
Filmde bugüne kadar benzeri görülmeyen bir hapishane bulunuyor. Her katında iki mahkum bulunan bu hapishaneyi eşsiz kılan iki temel özelliği bulunuyor. Birincisi yukarıdan aşağıya doğru görünüşe göre sayısız katının bulunması. Yani hapishane aşağıya doğru ilerliyor. İkincisi yemekhanenin yemek sistemi. Üst katlarda bir yerde inanılmaz bir titizlikle hazırlanan ve krallara layık yemekler aynı özenle bir platformun üzerine konuluyor. Bu platform her katta belli bir süre kalıyor. Daha sonra bu platform aşağıya doğru gitmeye başlıyor ve her katta belli bir süre kalıyor. Sonra bir alt kata iniyor. Daha sonra da bir alt kata ve bu böyle devam edip gidiyor. Böylece her kat bir üst katın artığıyla beslenmiş oluyor. Burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Eğer alt kattakilere yemek kalmazsa ne oluyor? Cevabı basit. Ölüyorlar. Bu filmi Darren Aronofsky'nin çekmesini çok isterdim. Ortaya bir sanat eseri çıkabilirdi. Ancak ne olursa olsun izlenmeye değer bir film var karşımızda. Şimdi spoiler içeren bölüme geçebiliriz.
Negotiations breaking down. See those leaders start to frown.
Hayır, gerçek değil. Bu cevap sizi şaşırtmış olabilir. Ama bu yapımın sembolik bir anlatım dili olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir sahnede katlar arasındaki mesafenin altı metre olduğunu duymuştuk.
¡Salte! Si apenas son seis o siete metros.
Filmin sonlarında üç yüz otuz üçüncü katı bile görüyoruz. Bunun son kat olduğunu düşünürsek ki son kat değil, yerin altına doğru neredeyse iki bin metreden söz ediyoruz. Dünyanın en uzun gökdelenlerinin bile yanına yaklaşamayacağı bir mesafe bu. Böyle bir yerin deneysel olarak bile yapılması imkansız ya da imkansıza yakın. Ayrıca çürüyebilecek kadar orada kalan cesetlerin zaten herkesi öldürebilecek kadar hastalık yayması kaçınılmaz. Bunların dışında platform zaten aşağıya doğru inerken dikkat ederseniz onu tutabilecek hiçbir mekanizma bulunmuyor. Böylesine büyük bir platformu hatasız olarak aşağıya indiren ve tam durması gerektiği yerde durduran bir şeyler olmalı. Ama yok. Bu platform duvara yaslanmış olarak bir tür raylı sistemden aşağıya doğru inebilirdi. Ama o sanki Hazreti İsa'ya gökten inen bir sofra gibi mucizevi bir halde iniyor aşağıya doğru.
İşte bu detaylar bize bu mekanın gerçek olmadığını göstermek için özenle hazırlanmış ipuçları. Peki hapishane gerçek değilse bu mekan neyi temsil ediyor? Buradan sonra anlatacaklarım tamamen kendi yorumum. Siz bu mekanı farklı bir şekilde de yorumlayabilirsiniz. Film buna açık. Bu bölümde sadece hapishaneyi değil, filmde gördüğümüz pek çok sembolün ne anlama geldiğini konuşmak istiyorum.
Negotiations breaking down. See those leaders start to frown.
Hapishane. Bu mekan yani hapishane dünyanın kendisi. Katların içerisinde her yaştan, her ırktan, hatta farklı dinlerden insanlar olduğunu biliyoruz. Yaşlılar, gençler, orta yaşlılar, siyahlar, beyazlar, çekik gözlüler. Deliğin içerisinde her türlü insanı görebiliyoruz. Aynen dünyanın kendisi gibi. Yönetimden gelen kadın delikte çocuk olmadığını söylese de orada bir çocuğun bile bulunduğunu görüyoruz. Bunun anlamına biraz sonra ayrıca değinmeyi düşünüyorum. Katlar. Katların birden çok anlamı bulunuyor. En başta bunlar hem en genel anlamda insanların hayat yolculuğunu ve yaşam sürelerini hem de normal bir insanın hayatta kaldığı süreyi simgeliyor. İkinci olarak bu katlar aynı zamanda insanların bulundukları sınıfsal ekonomik durumlarını hem de zihinsel konumlarını simgeliyor. İnsanlar hayat boyunca düşünsel olarak aynı çizgide duramaz. Hata da yaparız, gurur duyacağımız işlerde. Pişmanlık da yaşarız, şimdi olsa aynısını yapardım dediğimiz duygusal durumlarda. Bununla beraber harika bir işimiz varken iflas da edebiliriz. Aynen katlar arasındaki değişim gibi bazen üst seviyelere çıkarız ama bazen de en altlara kadar inebiliriz. Katların bende oluşturduğu bir diğer çağrışım da şu. Yaşam boyunca herkes bir öğrencidir. Bunun aksini iddia eden kişi zaten ben her şeyi bilirim demek istiyordur ve onun zihinsel ölümü zaten gerçekleşmiştir. Filmdeki karakterimiz her katta yeni bir şey öğreniyor zaten. Hatırlarsanız yaşlı adam Trimagasi filmin başlarında ismini soran Goreng'e bir belirsizlikten söz ediyor.
Ya que vamos a estar mucho tiempo juntos. ¿O no? ¿Quién sabe?
İşte bu belirsizlik gerçek hayattaki ölümün zamansızlığına işaret. Hayat yolculuğu hiç ummadığımız bir anda gözümüzü açacağımız bir katta son bulabilir. Dikkat ederseniz filmin sonunda yaşlı adam Trimagasi Goreng'e yolculuğum bitti demişti.
Su viaje ha terminado, mi caracol.
Yolculuk en dipte yani karanlık bir yerde sona eriyor. İşte orası mezardan başka bir yer değil. Bireysel olarak herkesin yolculuğu hiç umulmadık bir anda zaten sona erecek. Kafamızda elli tane gelecek planı olduğu halde bir gün yaşlı Trimagasi'nin sesini duyacağız.
Su viaje ha terminado, mi caracol.
Öncelikle zihinsel değişimler, olgunlaşmalar, deneyimler, akıllanmalar, gelgitler, en başta değindiğim zirveler veya en dipler insan yaşamının bir parçasıdır. Gözlerimizi hayatımızın herhangi bir yerinde açtığımız zaman o ana kadar bize eşlik edenler artık yanımızda olmayabilir. Dikkat ederseniz kat değişimleri zorunlu. Ben bu katı çok sevdim, burada kalmak istiyorum diyemiyor hiç kimse veya bunun tam tersi. Diplerde bulunan birisi en üst katlara da çıkabiliyor. Hiç kimse sevdiği yaşta ve sevdiği yerde kalamaz. Yolculuk devam ediyor ve ona müdahale şansımız bulunmuyor. Bu kat değişimini sadece yaş bağlamında düşünmemek gerekiyor. Örneğin bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren bin dokuz yüz kırk beşe kadar süren dönem çoğu devlet için bir yıkımdan ibaret. Hitler intihar ettiği zaman geride taş taş üstünde kalmamış bir Almanya vardı. İşte bu zaman dilimi Alman ırkı için belki de filmdeki en dip katlardan birisiydi. Ancak gözlerini tekrar açtıkları zaman tabii inanılmaz bir çalışma sonrasında, çalışkanlık sonrasında ve üretim sonrasında kendilerini tekrar en üst katlarda bulmuşlardı. İşte katlar arasındaki bu değişimleri böyle de okuyabiliriz.
Negotiations breaking down. See those leaders start to frown.
En başta şunu belirtmek istiyorum. Filmin başında yemekleri kontrol eden adam yaratıcıyı temsil ediyor. İnanılmaz bir titizlikle yapıyor işini. Çalışanlarını tek tek kontrol ediyor. Yemeklerin içerisinde çıkan bir kıl bile onu deli ediyor ve onun kime ait olduğunu bulmadan duramıyor. Yani hiçbir hata istemiyor yemeklerde. Yemekler doğanın ta kendisi. Oksijen, toprak ve ekolojik denge gibi unsurların bütünü. Ancak her şeyi ama her şeyi yakıp yıkmaya ve harap etmeye çok meraklı olan insanoğlu önünde hazırca bulduğu bu kusursuz yemekleri sonraki nesilleri düşünmeden tüketir. Ormanları rantı için katleder, o da yetmezmiş gibi yakar ve üzerine betonlar diker. Havaya zehir salan fabrikalarla havanın canını okur. Denizleri en iğrenç şekilde kirletmekten geri durmaz. Hatta özele inersek piknik yaptıkları güzelim çevreyi pislik içinde bırakır giderler. İşte bunlar deliğin içerisinde önümüze gelen yemekler. Önceki nesiller yani üst kattakiler inanılmaz bir hırsla tüketir bunları. Onları kullandıktan sonra yani işi bittikten sonra bir tükürük atmayı bile ihmal etmez. Alttakiler yani sonraki nesiller umurunda bile olmaz çoğu kişinin.
Goreng en başlarda yaşlı adamı eleştirdiği şeylerin aynısını kendisi de yapmaya başlıyor. Önceleri pek yemek yemiyor örneğin. Ama sonra yemek yemek zorunda kalıyor. Yaşlı adam konuşmanın onu tükettiğini söylüyor. O bunu en başlarda anlamıyor. Ama sonra aynı cümleyi o da kuruyor. Herkesin yanına aldığı nesne insanların idealleri ve amaçları. Yaşlı adam neden o bıçağı aldığını uzun uzun anlatıyor. Bıçak onun hırsları ve sonunda onu öldüren şey de bu hırslar oluyor zaten. Goreng kitabı tercih ediyor ama dikkat ederseniz yönetmen o kitabın sayfalarını daha sonra ona yediriyor. Bu harika bir sosyal eleştiri. Bunu sanat karın doyurmuyor olarak da düşünebiliriz. İnsanın idealleri yaşamın gerçeklerinden kopuk olmamalı mesajı olarak da. Katta bulunan yiyeceklerden hiçbir şey saklanamıyor. Yani o an yemek zorundalar her şeyi. Peki neden? Bu benim filmde en beğendiğim mesajlardan birisi. Birincisi sadece yaşadığımız ana müdahale edebiliyoruz. Ne geçmişe ne de geleceğe gerçek anlamda müdahale edemiyoruz. Bin tane gelecek planı yaparız örneğin ama bir koronavirüsü gelir ve tüm planlarımız bir anda çöpe gidiverir. İkinci olarak kefenin cebi yoktur. Eski Mısır medeniyetinde görülen Ölüler kitabı aslında öte dünya için hazırlanmış bir kılavuzdur. Kitapta büyülü formüller ve dualar yer alıyor. Ölüler kitabı da platformdaki hiçbir şeyi yanınıza alamazsınız der özet olarak. Goreng bu deliğin içerisine girerken, yani yaşama başlarken orada ölümler yaşandığından, yaşamak için göze alması gereken şeylerden habersizdir. Hiç de umduğu gibi gitmiyor hiçbir şey. Halbuki o gönüllüydü buraya girmeye. Yani yaşam en başlarda toz pembe görülse de onun acı yönleri yaş ilerledikçe daha iyi anlaşılabiliyor. Yaşlı adam yüz yetmiş birinci kata indikleri zaman Goreng'i yaşamak için parça parça keseceğini ve onu yiyeceğini söylüyor. Ve bunda çok ciddi. Burada yaşamsal içgüdülerin gücü gösteriliyor. Haklı olmak ya da olmamak gibi kavramlar yaşam ve ölüm karşısında anlamını yitiriveriyor. Önceki katta beraber yaşayan bu iki canlı bu katta tamamen farklı formatlara bürünüyor. Bu sahnede değinilen felsefeyi tartışmaya girmek istemiyorum. Yaşlı adam seni keserken suçlu ben değilim, beni buraya gönderenler derken Goreng hayır suçlu sensin diyor. Bu felsefi bir tartışma ve bunu bu videoda özetlemek bile çok uzun sürecektir. Peki ben hangi taraftayım? Teorik olarak tarafım net. Ama yüz yetmiş birinci katta bulunursam bir gün eğer aynı tarafta kalabilir miyim bunu bilmiyorum. Goreng normalde cinayet işleyecek birisi değil. Ama yaşam ve ölüm arasında kaldığı anda belki ihtiyar adam kadar bile akılcı davranamıyor. İçgüdülerine teslim oluyor. Aklı bir tarafa atıveriyor. Imaguri isimli bu kadın yirmi beş yıl düzene hizmet ettikten sonra aslında uğruna savaştığı her şeyin yanlış olduğunu anlayan birisi.
Kadın çalıştığı sistemin gerçeklerinden habersiz birisi. Toplumsal dayanışmadan bahsediyor. İnsanların bu sistemde ölmeyebileceği gibi tamamen geçersiz bir teoriyi savunuyor. Ayrıca orada çocuk bulunmadığını düşünüyor. Tüm inanç sistemi baştan aşağıya yanlış. Zaten kadının bunu anlaması uzun sürmüyor ve realist birisi olduğu için orada kendisini asıyor. Çünkü o katta hayatta kalamayacağını çok iyi biliyor. Bu kadını herhangi bir inanç veya ekonomik sistemin gerçeklerinden habersiz ama sonradan bir anda acı yollarla bunları tek tek öğrenen birisi gibi düşünebiliriz. Kadının köpeği ikinci Ramses, Mısır firavunlarından birisi. Bence o köpek kadının taptığı ve değer verdiği değerlerini temsil ediyor. Köpek vahşice öldürülüyor ama kadın buna engel olamıyor. Aynen inançlarının yıkılmasına engel olamaması gibi ellerinden kayıp gidiyor. Üst kata çıkarak sınıf atlamak isteyen bu adamın siyahi olması güzel bir detay. Bunu onlara yapılan ayrımcılık olarak görebiliriz. Irkçılığın dünyada hala korkunç bir şekilde devam ettiğini söyleyebilirim. Hatta bence geleceğin dünyasının karşılaşacağı en büyük sorunlardan birisi işte bu siyah beyaz çatışması olacak. Bu dalganın gücü dünya için çok yıkıcı olacak. Sistemi değiştirmek isteyen bu adamların birisinin beyaz, diğerinin siyah olması bir tesadüf değil. Üçüncü dünya ülkelerinin yöneticileri insanları bölmek için delicesine bir gayret sarf ediyor. Bu yolla onlar iktidarlarını bir süre daha uzatma peşinde. Yönetmen bu sistemi sadece ırkçılık yapılmayan anlayışların değiştirebileceğini söylüyor. Bu katta paralarıyla oturan bu adam önüne atılan bir yiyeceğe muhtaç. Değerlerin değişkenliği ve göreceliği vurgulanıyor burada. Altın ve demir arasındaki tek fark altına verilen izafi yani göreceli anlamdır. Yoksa temelde her ikisi de metaldir. Para bir araçtır ama hayatta kalma içgüdüsünün yanında o kocaman bir hiç oluveriyor. Burada gördüğümüz bilge adam pastanın bir mesaj olabileceğini söylüyor. Pastaya göreceli bir değer atfediliyor. Onu yaşamları pahasına koruyorlar. Ama alt katta o pasta yaşam ve ölümü ayıran ince bir noktada seçim aracına dönüşüveriyor. Yani o çocuğun yaşamı buna bağlı. Bu durumda aynen o da para gibi bir anda değersizleşiveriyor. Burada yaşam karşısında hiçbir şeyin öneminin kalmadığı anlatılıyor. Çocuk gelecek nesilleri temsil ediyor. Uğruna verilecek hiçbir kavga gelecek nesilleri hayatta tutmaktan daha önemli olamaz mesajı var burada. Altın, para, koca koca binalar, vicdansız medeniyetler hepsi göreceli değerler. Yaşam her şeyden önce gelir. Bunlar yaşama hizmet etmek için vardır. Önemli olan bu çocuğun yaşaması.
Bu platform yoluna devam edecek. Başladığı yere dönecek. Yaratıcı yine hayatlar ve imkanlar var edecek ta ki son güne kadar. İşte bu yolculuğun kendisinde gelecek nesillere iletilebilecek en anlamlı mesaj yaşamın kendisi. Çocukların şahsında temsil edilen yeni nesilleri güvenle geleceğe taşımak. Yaşlı adam bu yüzden burada gülen bir yüzle mesajı birisinin taşımasına gerek yok diyor.
El mensaje no necesita ningún portador.
Mesaj zaten yaşamın kendisi. Onun bir kılıfa ihtiyacı yok. Yüz yıl sonraki nesiller bu yıllara bakıp ya yüzümüze tükürecek ve ne boş insanlarmışsınız, kavga etmekten başka hiçbir şey yapmamışsınız diyecek ya da helal olsun bize yaşanası bir dünya veya yaşanası bir ülke bırakmışsınız, iyi ki varmışsınız diyecekler. Bunun ortası yok. Sizce bunların hangisini diyecekler?
Abre los ojos.